Arkadaşlar, ben Gezgin Kedi Burnav diye bir kitap okudum. Oradaki zıt anlamlı kelimeleri şimdi sizlere soracağım. Dışarı,
İçeri,
hayal,
gerçek,
çukur,
tümsek,
sabah,
akşam. Arkadaşlar, ben Küçük Kara Balık diye bir kitap okudum. Kitabın içindeki zıt anlamları çıkarttım. Haydi gelin hep beraber hepsini öğrenelim. Yaşlı,
genç,
varmış, yokmuş, kara,
beyaz,
küçük, büyük, alt,
üst,
gece, sabah, akşam, hızlı, Arkadaşlar, ben Tumpa Tumpa Sakın Kaybolma diye bir kitap okudum ve içindeki zıt anlamlı kelimeleri arkadaşlarıma soracağım.
gündüz, yavaş.
Yeni,
eski, az, küçük,
çok, büyük, güzel,
çirkin,
uzak,
yakın,
ağır,
hafif,
doğru, yanlış, iyi,
kötü.